<laughs> Geldik. Her gün hep böyle oldu. Sabah akşam senin yanında. Yine yüzümü güldürdün. Ruhumu şenlendirdin. Hünkârım. Şeref verdiniz hünkârım. Nereden getirdin bunu? Venedik Sarayı'ndan geldi hünkârım. Bizzati Venedik Doçu'nun hediyesi. Sana pek değer vermişler. Göz boyu meniyetin belli besbelli. <laughs> Kafir yeni icat çıkarıyor başımıza. Validem, Frank sarayları gibi olmuş. Pek itina göstermişsiniz. Elinize sağlık. Ama ben kendi sarayımda istemem aslanım. Haberin olsun. Sedirimde önüme konan gümüş tepsilerimde yemekten gayet memnunum. Pekala. Sizin hareminize bu usulleri sokmayız. Esas siz bu duvarı görmediniz galiba. Bakın. Hangi şark sarayında var böyle resimler? Alimler, ulemalar görse ne der? O kadarını İbrahim Paşa düşünsün. Haydi afiyet olsun. Hünkârım Kırımlı ressam burada. İçeride çalışıyor. Öyle mi? Gelsin onu bu resimden dolayı tebrik etmek isterim. Hünkârım. Gelsin. İbrahim Paşa, davet et, gelsin. Bir mahsuru yoktur. Böyle kaliteli sanat herbabı kolay yetişmiyor. Onları tebrik etmek lazım. <laughs> yok hadi gel yemek ye. Yok, istemem. Niye? Hasta mısın? Şş, Rengi sararmış, iyi misin? İyiyim, sağ ol. Sultan Süleyman Han Hazretleri sizi sofraya çağırdı. Oo, hünkâr çağırdı. Hadi baş işi kaptın demektir. Leo Efendi, Hey, ne oldu? Taş kestin mi? Ha. Korkma, hünkârımız kelleni almaz, gönlünü alır. E korkma, yürü, yürü. Hünkârım, size kıymetli ressam Leo'yu takdim ederim. Kendisi sarayımıza ışık ve güzellik nakşetmiştir. Yaklaş Leo, gel. Oyun i see